Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün beni uyandıran bir haber oldu. Babam iş yerinin bahçesinde şu an gördüğünüz bu saka kuşunu buldu. Ee, yaralıydı, uçamıyor. Yani aslında uçabiliyor, kanat çırpmayı falan biliyor. Ama yani beş santim zar zor yükseliyor. Ee, şimdiye kadar su verdik. Suyu e, banyo yapmak için kullandı. Elma verdik, yemedi. Yumurta sarısının içinde bisküvi verdik ya da bisküvinin içinde yumurta sarısı. Ee, onu verdik. Onu da kavanoz kapağında verdik. Kavanoz kapağında yemiyor. Yere dökülenleri yiyor şu an. Ee, yaralıydı ya da e, şoktaydı. Yani şu an kanat çırpmayı falan biliyor. Ama ilk aldığımızda yani heykel gibi duruyordu. Ee, an, sadece kafasını falan hareket ettiriyordu. Muhtemelen iş yerindeki büyük bir cama çarptı ya da e, yuvadan düştü. İş yerinin bahçesine düştü onda da. Şu an muhtemelen yaşadığı şoku atlatamadı. Bakalım, inşallah uçacak. Uçmayı falan öğrenirse de. Ee, yalnız almas uçmayı falan öğrenirse de işte salacağız doğaya tekrar iş yerinin bahçesinde. Almasaydık muhtemelen bu kedilere yem olacaktı. Şu an bisküvi, yumurta sarısı, su ve elma buna yem oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.